Yeah. Yeah. Obsesyon Records. Obsesyon Records. Obsesyon hala burada adam. Yeah. Akıllanma kılavuzu, kim hatırlanmak istiyor? Satırlarda sıra uzun, yapıtlarıma distiyor. Soruyorum lan hiç mi yok? Birkaç gram bilincik, velet gibi ispiyon ve benim tarla gelincik. Akıllanma kılavuzu, kim hatırlanmak istiyor? Satırlarda sıra uzun, yapıtlarıma pisliyor. Soruyorum lan hiç mi yok? Birkaç gram beyincik, velet gibi ispiyon ve benim tarla gelincik. Şarkılarımız başyapıt ve akıllanma kılavuzu. Fonksiyonların çürürken bekliyor mu sıra uzun? Kızlıklarına gücünüz yetmez, uçkur olup para bozun. İmgelerine aşığım ben, parlayan bir yakamozun. Sigara parası zamada geldi, gururuma işledi. Sen sorarken işledir, ben kitaplarımı dişledim. Şüpheli olgularla yaşama, belki baban iştedir. Ve kavganın bilançosu kırılgan bir diştedir. Bir gece vakti yolumu kesip acımasızca öldürün. Akan kanla abdest alıp izmaritimi döndürün. Açık alanda yasak gelir, uyarı varsa söndürün. Hayal